Selamlar dostlar. Yine bir YouTube videosuyla karşınızdayız bugün. Güneşli, sıcak bir hava. Mayıs ayının ilk günleri. Şimdi neredeyiz? Hemen size göstereyim. Çekimlerimize başladık. Yoğun sıcaklık ve toz toprak içerisinde. Hemen karşıda gördüğünüz alan Primall arka tarafı. Hemen altında Milli İrade Okulu var. Hatay Milli İrade Anadolu İmam Hatip Lisesi. Yanında ki normalde ilk öğretim okuluydu. İsmini hatırlamıyorum. Polis merkezi olmuş. İl ne diyor? Okuyamıyorum uzaktan ama burası polis merkezi olmuş. İl Emniyet Müdürlüğü, evet. Ek hizmet binası. İl Emniyet Müdürlüğü ek hizmet binası olmuş. Primall'in hemen arka tarafında. Bu arada bilgilendirmiş olalım. İl Emniyet Müdürlüğü ek hizmet binası Primall'un arka tarafında. Çevreyi şöyle sizlere göstereceğim. Şöyle arka tarafları gösterelim çünkü yukarı doğru çıkacağız. Hemen şu cadde biliyorsunuz Otogar Caddesi'ne çıkıyor. Şuralarda da işte müstakil evler, hep hasarlı olanlar var. Enkazı kaldırılanlar var. Bu şekilde. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Son ayarlamalarımızı yapalım. Son ayarlamalarımızı yaptık. Devam ediyoruz. Motorla çıktık bugün artık. Araçla çıkmıyoruz havalar. Çünkü bayağı ısındı. Arabayla da trafik çok yoğun oluyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Aşırı yoğun oluyor. Ve daha az noktaya ulaşabiliyoruz. Şurada bir bina var. Mahkemelik. Zaten yazıyı görmeden de fark ettik. Çünkü belli. Kapı pencereler kimisinde sökülmüş, kimisinde sökülmemiş. Bir de şöyle bir durum var. Bu zamana kadar yıkılmayan bütün binalar ya kullanımda olması gerekiyor. Yani sahiplerinin yapıp kullanması gerekiyor ya da mahkemelik olması gerekiyor. Baktığınız zaman şu bina bakın kesinlikle mahkemeliktir. Çünkü niye? Hemen bakalım, bina berbat durumda. Sökülmemiş. Bakın burada binalar sökülmüş. Burada iki tane mi üç tane büyük devasa bir bina vardı. Prime ismiyle. Bakın gördünüz mü? Mahkemelik yazıyor ön tarafında.
Etraf bu şekilde. Şurada bir bina var. Tadilat çalışmaları yapılıyor. Bu bina kullanılır durumda. Gayet sağlıklı. Bakın şu eski binaya kullanılır durumda. Enteresan bir şekilde. Maşallah diyelim. Etraf bu şekilde. Hep şu yeni binaların boyaları, badanaları yapılmış. Şimdi şuradan gireceğim. Yalnız güneş bugün çok fena. Gözümüzü açamıyoruz yani. Şu anda da ekranı çok iyi göremiyorum. Güneşin yoğunluğundan. Bakın şurada tek kat, iki katlı. Yanında da tek katlı. Buralar bu şekilde. Şöyle gösterelim. Burada ne var? Hurdacılık mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum. Şurada da bu şekilde çadırlar varmış orada, evet. Primall'un arka tarafları burası. Açıkçası çok bilmediğim mahalleler. Çok girip çıkmadığım mahalleler. Bu şekilde bakın şurada güzel bir konteyner yapmışlar. Göstereyim sizlere. Bu şekilde çadırlar var parsellerin önünde. Selamünaleyküm. Çadırlarda insanlar kendi bahçesi olduğu için muhtemelen eşyaları falan da varsa çadırlarda kalıyorlar. Ev eşyalarını çıkarabildikleri enkazın içerisinden mecbur kalıyorlar, böyle çadırlara koyuyorlar. Merhaba, kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Allah afiyet versin. Sağ olasın. Bir tane dinleyicimiz bizi tanıdı. Şaşırtıcı bir şekilde. Ben de şaşırdım bir anda. Beklemiyordum. Şuralar bu şekilde. Burası Akasya değil zannedersem. Akasya mı acaba? Neyse, bunlara navigasyondan daha sonra bakacağım mahalle ismine. Gördüğünüz gibi buralarda da deprem bayağı etkili olmuş. Bu mahalleye çok girmedik zannediyorum, hiç çekim yapmadık.
Şurada bir baraka yapmışlar. Şurada bir bina var. Gayet eski gözükmesine rağmen yıkılmamış. Sanırım az hasarlı. Tadilat bekliyordur muhtemelen. Evet, buralar bu şekilde. Umut ediyorum ki bu çektiğimiz sokaklarda, mahallelerde sizlerin de eski yaşam yerleri denk gelir. Çünkü insanlar görmek istiyor yaşadıkları, ayrıldıkları mahalleleri. Böyle denk gelince de ben de mutlu oluyorum yani, insanların aklındaki merakı, özlemini bir nevi giderebilsin, biliyorsak ne mutlu. O yüzden bir hoş oluyor yani. Yorumlarda görüyorum çünkü. İşte tam bizim evin olduğu yeri çekmişsin. Teşekkür ediyorlar. Allah razı olsun diyorlar. Çünkü merak ediyorlar. Şehir dışına gitmişler genel olarak. Burada depremzede hemşerilerimiz. Evet dostlar, geldik bir videonun daha sonuna. Etraf bu şekilde buralarda da. Şimdi bakalım yeni bir videoyla devam edeceğiz. Tabii 3 gün sonra kanalımızda bekliyorum sizleri. Evet, bu bulunduğumuz nokta şu karşı taraf zannediyorum TOBB okulu. Ticaret Odalar Borsalar Birliği mi? Orasına benzettim. Akasya Mahallesi'ne galiba yaklaşıyoruz böyle yavaş yavaş. Evet, selamlar olsun hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Medeniyetler şehri Hatay'dan, deprem gazisi Antakya'dan selamlar olsun. Hoşça kalın.